Hepinize merhaba arkadaşlar. Oyun Hanem kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Taha. Arkadaşlar bugün Ölürsem Video Biter'in yeni bölümüyle karşınızdayım. Bugün Ölürsem Video Biter'in 8. bölümü arkadaşlar bu videoda. 8. bölümü özel arkadaşlar cezalı olacak. Cezalı ölürsem video biter. Artık bütün challenge'larımız cezalı olacak. Şu an kamera açık değil arkadaşlar. Eğer cezamız gelirse, yani ölürsem video biter olduğu için challenge. Eğer ölürsem video biter. Hem video bitiyor arkadaşlar, hem de ceza olarak çok güzel şeylerim var. İki tane cezam var arkadaşlar. Eğer ölürsem hem videoyu bitireceğim arkadaşlar, hem de dediğim gibi ceza çekeceğim. Cezayı çekerken arkadaşlar kamerayı açacağım. Siz de göreceksiniz. Şu an kapalı. Bu arada arkadaşlar video geçmeden önce aşağıdan kanala abone olup video like atıp ve bildirimleri açarsanız gerçekten çok sevinirim. Şimdi artık videoya geçebiliriz. Bu arada arkadaşlar topluluk sekmemde bir anket attım. Saat ne zaman hangi gün yayın yapalım ve hangi saat yayın yapalım diye. Onları gidip seçersiniz arkadaşlar. Ona göre yayın yapacağız. Haberiniz olsun. Oradan topluluk sekmesine gidip hemen oyunuzu verin. En çok hangi oy çıkarsa o gün o saat yayın yapacağız arkadaşlar. Brawl Stars'la. Brawl Stars oynarken yayın yapacağız. Bu arada dün iki gün önce yayın yapmıştık arkadaşlar. Onu da izlemediyseniz yukarı kartlara sağ köşeye bırakıyorum. Artık videomuza geçebiliriz. Şimdi Mega Kutu Daryl ile mi oynasam diyorum acaba? Yoksa şöyle görevi en çok olan, görevi en çok olan abi kimmiş? Carly'miş. Carly'yi bir tık yükseltelim. Carly ile Rosa'nın. Carly ile yaparız abi. Çift oynamamız lazımdı arkadaşlar. Ölürsem video bitiyor çünkü. O zaman çift hesaplaşmada ölmemeye çalışacağız. Ama arkadaşlar burada ölürüz ya. Ölmeyeceğiz. Yanlışlıkla girdik ama ölmememiz lazım. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Ben hiç ölmeyeceğim. Hiç ölmemem lazım. Hiç. Hiç abi. Direkt şunları keseyim de canım artsın. Bu arada arkadaşlar bu videoya bir 15 like gelirse bunun 9. bölümü hemen kanalımda olur. Haberiniz olsun. Geçenki arkadaşlar 13 like almıştı. 15 like almadı ama 2 like'den bir şey olmaz dedim. Ve yenisini çekmeye karar verdim. O videoda gidip arkadaşlar bir like atın, 15 olsun ya. Haksızlık olmasın. Haksızlık olmasın. Haksızlık no no. Abi Jesse öl ya. Öl artık. Öldü. Öldü, helal olsun. Squeak takım arkadaşım gerçekten mükemmel oynuyor. Eline koluna sağlık. Kaçalım şöyle. Ölüyorduk arkadaşlar. Vallahi billahi ölüyorduk abi. Arkadaşlar bu arada cezalarım mükemmel ya. Yani biri arkadaşlar, şimdi birini söyleyeyim. Biri acı. Öbürkü de yenmeyecek bir şey arkadaşlar. İçilecek bir şey ama biz onu yiyeceğiz. Şimdi biraz ipucu verdim size arkadaşlar. Eğer yani büyük ihtimalle öleceğim ama öldüğüm zaman arkadaşlar, evet birinci olduk. Öldüğüm zaman hem videoyu bitireceğim hem de ceza çekeceğiz arkadaşlar. Zaten kamera tiki de şu an sol tarafta aşağıda duruyor. Siz de görüyorsunuz ekrandan. Hemen kamerayı açacağım ve cezamı çekeceğim. Önce cezayı göstereceğim. Sonra yüzümü göstereceğim ve cezayı çekeceğim. İlla öleceğiz abi yani.
Bundan artı 9 kupa aldık. 128 de jeton almışık. Güzel olmuş. Bakalım. Burada bu arada arkadaşlar yeni Brawl Pass geldi, gördüğünüz gibi yeni Surfçı Carly geldi. Bunların hepsini bir videoda deneyelim mi arkadaşlar? Hepsini deneyip puan verelim. Yani siz öyle derseniz öyle yapacağım. Öyle demezseniz öyle yapmam. Ama çok güzel şeyler var. Evet arkadaşlar, şimdi devam edelim. Hemen tek hesaplaşmayı çekiyorum derken knockout mı oynasak? Yok abi, tek hesaplaşma oynuyoruz. Hemen tek hesaplaşmaya girdim bu arada. Çayımı da yudumlayayım. Evet şimdi bence bu daha zor abi ya. Hadi bakalım, bismillah. Abi buna kim vurmuş hemen ya? Kim vurmuş sana hemen ya? Abi öldük. Öldük, ölmedik. Oo. Ceza çekecektim ya. İnanılmaz. İnanılmaz ceza çekecektim. Yani ceza arkadaşlar, yani ölene kadar videoyu devam ettireceğiz ve maç oynayacağız. Ve o yüzden illaki öleceğiz. İllaki cezayı da çekeceğiz. Evet, şunu kestik abi. Ama erken ve geç çekeceğiz arkadaşlar. Ama eğer arkadaşlar 5 maçı geçer ve ölmezsek videoyu kapatacağım, haberiniz olsun. Bence abi yok, geçmez. Şu an ikinci maçımızdayız. Ve büyük ihtimalle ölürüm abi ya, niye ölmeyeyim? İlla beni öldüren biri çıkar. Birazdan güçsüz bir karakterle gireyim. Yok abi, girmeyeyim ya. Ölürsem ceza çekeceğim. Tak kendine gel. Kendine gel ta. Şunları keseyim arkadaşlar gidip. Hop. Hacı Usta nereye kaçıyorsun? Abi kesemedim. Ya. Nasıl kesemem ya? Nasıl kesemem ya? Uf, çok kötü arkadaşlar. Cezaları bu maç bitince bir göstereyim. Ceza çekmeyeceğiz ama göstereceğim arkadaşlar. Birazdan şu savaş bitince hemen cezaları gösteriyorum. Fazla meraklanmayın, hemen göstereceğim. Şunu da kestik. Hesaplaşmaya kaldık. Hesaplaşmada ölmem abi büyük ihtimal. Büyük ihtimalle ölmem. Ölmemem lazım abi. Ölmemem lazım. Bu arada arkadaşlar hala like atmadıysanız aşağıdan bir like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Şöyle Rosa'yı kestik. Dediğim gibi arkadaşlar, eğer 15 like gelirse bunun yeni ve cezalısı gelecek. Cezalar arkadaşlar her seferinde değişik olacak, haberiniz olsun. Kestim abi değil mi? Kestim. Yes. Yes. Şimdi arkadaşlar size hemen cezaları bir göstereyim. Şöyle artı 10 kupamızı almışık. Güzel abi. Güzel. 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 136 da jeton aldık. O da mükemmel. O da iyi abi. Çok iyi gidiyoruz ya. Bakalım 10 elmas gelmiş. Güzel, alırız onları. Şimdi arkadaşlar hemen kamerayı bir açalım. Şuraya koyayım kamerayı. Nereye koyayım? Sağ tarafa koyayım arkadaşlar. Hemen kameraya bastım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi açıldı. Şuradan arkadaşlar kamerayı çevirdim ve büyüttüm. Şimdi cezalar arkadaşlar. Birincisi arkadaşlar acı toz biber. Şöyle acılı pul biberin tozu arkadaşlar.
Evet. Öbürkü de arkadaşlar hemen geçiyorum. Öbürkü de Nescafe arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunun hepsini yemeyeceğim arkadaşlar. Bir çay kaşığı ya da isterseniz daha fazlasını da yiyebilirim. Evet arkadaşlar, cezalarımız gördüğünüz gibi bunlar. Bu arada burada da benim ekipmanlarım falan filan var yani arkadaşlar. Burada Brawl Stars YouTube'um. Burada da klavyem, farem falan filan var arkadaşlar. Ekipmanlar böyle güzel arkadaşlar. Hemen şimdi kamerayı kapatalım. Şimdi arkadaşlar devam ediyoruz. Hemen devam ediyoruz. Dediğim gibi cezaları gösterdim arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bakın cezalar çok kritik abi. Çok çok yani. Abi riske giriyorum ve Barley ile oynuyorum. Çok büyük riske girdim bence. Bence riske girdim arkadaşlar. Şimdi bence riske girdim. Yani Barley ile oynamak hem can az hem arkadaşlar bence ben iyi oynayamıyorum. Hemen mesela şu kutuyu keselim. Güzel güzel. Güzel kesiyor yalnız ya. Mesela Poco bizi abi istese keser. Ama oynamayı bilmiyorsa kesemez. Kesemedi ve kaçtı gördüğünüz gibi. Şimdi Poco'nun yerinde ben olacaktım. Barley'i keserdim. Hoppala, ölüyorduk. Neyse fazla boş muhabbet yapmayalım. Öldüreceğiz kendimizi yoksa. Üf, çok sıcak ya. Çok sıcak ya. Şöyle. Abi dur bir abi. Abicim dur bir bak. 2 saattir senden bahsediyoruz. Bizi öldürme ya. Bizi öldürme, dur ya. Dur ya. Dur abicim ya. Dur abi, heyran dur. Seni de kestim ki ben. Sen aklına koyduğun her şeyi yaparsın. Çünkü sen süper bir zeka neydi ya o çocuk ne diyordu ya, öldük mü? Öldük. Öldük. Abi öldük ya. İnanılmaz ya. İnanılmaz. İnanılmaz. Şimdi arkadaşlar bir şey yapacağız. Ve ona göre hangisine yiyeceğimizi karar vereceğiz. İkisinden de yiyelim abi bence ya. Sizin için bu yapılır arkadaşlar. Bu sizin için yapılır. İkisinden de yiyorum abi. İkisinden de yiyorum abi. Yani yapacak bir şeyim yok. Şimdi arkadaşlar beni nasıl affedebilirsiniz? Bunları yememem lazım benim. Çünkü yemek istemiyorum arkadaşlar. Çünkü <laughs> yemek istemiyorum. Bunlar çok kötü duruyor ya. Çay kaşığında bile her yerinde pul biber var şu an. Çok riskli abi. Çok riskli. İnanılmaz ya. Neyse arkadaşlar yiyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Hemen kamerayı açıyorum. Kamera açıldı arkadaşlar. Şöyle bir netlesin abi. Biraz da büyüsün hatta. Gördüğünüz gibi burada Nescafe. Burada da toz biber var. Bunu nasıl kanıtlayabilirim ki ben toz biber olduğunu? Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bakın. Bakın. Netlesene şunu ya. Evet arkadaşlar şimdi arkada da tişört büyük. Buraya şey yapabiliyoruz mu?
Evet arkadaşlar, şimdi artık yeme vaktimiz bence geldi. Hemen bundan alıp yiyeceğim. Hemen yiyeceğim. Bir dakikacık şöyle bir döneyim. Hemen yiyorum arkadaşlar. Bir netlesin ya. Bir netle abi, niye netlemiyorsun ki şu an? Netledi arkadaşlar. Şimdi kendime doğru çevireceğim. Ve yiyeceğim arkadaşlar. Çünkü yapacak bir şeyim yok ya. Evet arkadaşlar, bu arada merhabalar. Merhaba. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Evet, şu an aldım. Nescafe'den yiyeceğim. Hemen yiyorum. Hatta şöyle kamerayı da koyak ya. Niye elimizde tutuyoruz ya? Niye elimizde tutuyoruz ki ya? Evet. Koyduk. Güzel güzel koymayı başardık ya. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada. Önce bundan yiyeceğim. Abicim niye düştün ki? Ben seni nasıl toparlayacağım şimdi? Like atmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın C'ler. Evet. Arkadaşlar şöyle bir kamerayı göstereyim. İçi dop dolu, bakın bakın. Allah kahretsin, kamera düştü. İçi dop dolu arkadaşlar, yani göstermeme gerek yok. Hatta şöyle bir göstereyim içinin dop dolu olduğunu, düşecek ama haberiniz olsun. Şöyle azıcık daha koyalım. Gözüm az geldi şimdi gösterince kamerayı. Yiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada üçü bir arada Nescafe. İkisi bir arada da olabilir, emin değilim. Baya kötü ya. Abi bir kere deneyin şunu. Acayip kötü bir şey. Hayatta yemem bir daha. Bundan da azıcık arkadaşlar, şöyle azıcıkını aldım bakın. Bundan çok almadım. Yalan söylemeyeyim, azıcık aldım. Biraz daha az alalım. Şu kadar arkadaşlar. Abi bu da çok kötü ya. Ağzıma bak, yanıyorum arkadaşlar. Kanala abone olup video like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bir daha cezalı challenge yapan.